Esselamu Aleyküm. Hayırlı cumalar, değerli dostlar, sevgili gençler. Şefaat var mıdır, yok mudur? Bunlar maalesef tartışılmaktadır. Şu bir gerçektir ki Allah'ın izniyle şefaat vardır. Şefaat ne demek? Yetkili birinin bir üst makamdan birisi hakkında işinin görülmesi için ricada bulunmasıdır. Bunu zaten biz sosyal hayatta kendi işimiz düştüğü zaman mutlaka yapmaya çalışıyoruz. Mesela bakanlıklarda bir işimiz olsa elbette yetkili birisini bulup işimizin görülmesi için onu aracı kılıyoruz. Ve o zaman işimiz kolay bir şekilde görülüyor. Aynı şekilde Allah katında değeri yüksek olan, Cenab-ı Hakk'a olan yakınlığı bilinen peygamberler, evliyalar, şehitler ve alimler Cenab-ı Hakk'a ricada bulunma yetkisine sahipler. Yani onlara bu yetkiyi kim vermiş? Yine Cenab-ı Allah vermiş. Dolayısıyla şefaat elbette vardır. Ve biz ölüp kabre girdiğimiz zaman kabirde münker nekir melekleri gelip men rabbüke ve ma dinüke ve nebiyyüke diye sordukları zaman elbette bizim dilimiz tutulur. Şaşırırız, korkarız, cevap veremeyiz. O zaman peki bizi kim savunacak orada? İşte Cenab-ı Hak bizim dünyadaki amellerimizi güzel birer surette temessül ettirerek, mesela namazımız, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim, orucumuz, haccımız, zekatımız, yapmış olduğumuz iyilikler, bunlar güzel bir surette temessül ederek gelip meleklere karşı bizi müdafaa edeceklerdir. Düşünebiliyor musunuz? Üniversite sınavına giren bir öğrenci veya bir hakimin karşısına çıkan birisi, hakimin sorduğu sorulara karşı özellikle suç işlemişse, dili tutulmaz mı? Cevap verebilir mi? O zaman ne oluyor? Onun hakkını müdafaa etmek için avukat tutuluyor, öyle değil mi? Avukat onun hakkını müdafaa ediyor. Cenab-ı Hak da aynı şekilde bize yardım için bizim amellerimizi şefaatçi olarak gönderecektir. Ve bizim yerimize onlar cevap verecek ve bizi rahatlatacaktır.
Aynı şekilde mahşerde amellerimiz mizana tartıldığı zaman, kitabımız sağımızdan veya solumuzdan verilmesini beklediğimiz zaman elbette ki çok büyük bir endişe, korku ve heyecan içerisinde oluruz. Bu durumda elbette ki biz bir yardımcıya ihtiyaç duyarız. Peki bize kim yardım edecektir? Elbette Cenab-ı Hakk'a yakınlığı olan ve bunu mucizelerle ve ilimle ve kerametlerle ispat etmiş olan ve hayatını din, iman, Kur'an, vatan yolunda feda eden şehitler gibi, sonra dine büyük hizmetlerde bulunan alimler gibi büyük zatlardan elbette ki yardım isteyeceğiz. Ama bütün bu yardımlar Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, Cenab-ı Hakk'ın izniyle olacaktır ki Ayet-ül Kürsi'de Estaizu billah menzellezî yeşfe'u indehu illa bi iznih buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani Allah'ın izni olmadan kim şefaat edebilir? Şimdi bu müminler için söylenmiş bir ifade değil. Bu ifade putlardan şefaat bekleyen, biz onu Allah kendi aramızda şefaatçi yapmak istiyoruz, onun için tapıyoruz diyenlere cevaptır. O putlar Cenab-ı Hak izin vermeden size şefaat edebilir mi? Aynı şekilde mesela Hz. İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu deyip de biz Allah'a inanıyoruz ama Allah'ın oğlundan yardım bekliyoruz tarzındaki Hristiyan inancına reddiyedir. Yoksa haşa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati ümmeti li ehlil kebair buyurduğu, benim şefaatim ümmetimin büyük günahkarlarına olacaktır buyurduğu şefaati reddetmek, inkar etmek için veya yok olduğunu söylemek için ifade edilmiş bir şey değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o yetkiyi kim veriyor? Menzellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Allah'ın izniyle o şefaat yetkisini alıyor. Diğerleri de aynı şekilde. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize haber veriyor. Ben şefaat edeceğim diyor. Sonra şehitler şefaat edecek diyor. Evliyalar şefaat edecek buyuruyor. Alimler şefaat edecek buyuruyor. Sizin en büyük şefaatçiniz de Kur'an-ı Kerim'dir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hal böyle olunca akla, mantığa ve gerçeğe ve bizim hayatta uyguladığımız şeylere aykırı olarak efendim şefaat yoktur, böyle bir şey doğru değildir demek ne kadar doğru olabilir? Ne kadar doğru olabilir? Bu putlardan şefaat dileyen Hz. İsa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak'la kendi aralarında Allah'ın oğlu diye aracı yapanlara reddiye tarzında Cenab-ı Hak ben izin vermeden onlar şefaat edemezler buyurmuştur. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın izin vermiş olduğu peygamberler, evliyalar, şehitler, Alimler şefaat etmeyecek diye bunu bu şekilde iddia etmek cehalettir. Cehalet ne demektir? Bilmemek değil, yanlış bilmektir. Dolayısıyla şefaat yoktur diye evliyaların, peygamberlerin şefaatini reddeden insanlar maalesef ya art niyetlidir veya cahildir. Onların sözlerine itibar edilmemelidir. Biz doğrudan doğruya Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve onun müfessiri azamı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine bakmamız gerekir. Onlara itimat etmemiz gerekir. İmanımızın gereği budur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.